Ramazan'da vücudumuzda neler gerçekleşiyor? Bir de buna bakalım. Şimdi 12 ay boyunca sabah kalkıyoruz, kahvaltı yapıyoruz, ara öğün yapıyoruz, su içiyoruz, akşam yemeği yiyoruz, belki kaçamak yapıyoruz falan, böyle bir döngünün içerisindeyiz. Ama şimdi Ramazan biz de aslında evet çok kıymetli bir ibadet ettiğimiz bir ay, çok böyle kendimizi iyi hissettiğimiz bir ay, nefis terbiyesi yaptığımız bir ay ama vücudumuzda da aslında 11 ay boyunca ona kötü davrandık. 11 ay boyunca ona böyle çok fazla yorduk. İşte sindirim sistemimizi, dolaşım sistemimizi, her şekilde vücudumuza bir yük yaptık. Bazen bir gece yatmadan önce yemek yenilip yatıldı ve sabaha kadar belki sen uyudun ama sabaha kadar vücudun, miden, sindirimin o kadar çok çalıştı ki ve sen onu bilmiyorsun yani çalıştığını, yorduğunu bilmiyorsun. Ama Ramazan'da bu düzen tamamıyla değişiyor. Tamamıyla vücudun aslında en iyi hissettiği. O yüzden belki de bu kadar kendimizi hem manevi anlamda hem de bedenen iyi hissediyoruz. Çünkü vücudumuz dinleniyor. Fizyolojik olarak biz bir düzeni değişiyor. Şimdi uzun süre açlık yaşıyoruz, evet. Evet, uzun süre açlık yaşıyoruz. Uzun süren bir susuzluk var. Mesela eminim ben bugün normal, yani Ramazan boyunca geçirdiğim günden daha fazla susayacağım. Çünkü daha fazla iletişimde bulunuyorum. Daha fazla konuşuyorum. Dolayısıyla konuşma bir böyle nasıl söyleyeyim, hem kalori ihtiyacımı hani kalori alma ihtiyacımı daha fazla bana sağlıyor. Çünkü her konuştuğunuzda kalori yakıyorsunuz. Hem de bir nefes alım verimi olduğu için vücut daha fazla bir kan akışı istediği için burada ne oluyor? Daha fazla su istemek, susuzluk yaşıyorsun. Uyku düzeni tamamıyla değişiyor. İlk günden itibaren bunu yaşadık. İşte sahura kadar dursam mı? Sahurdan sonra mı yatsam? İşte sahura kalksam bir daha yiyip yatsam mı? Hani burası çok böyle bir kafamızda soru işareti. Bunu yaşıyoruz. Bir düzenimiz değişiyor. Metabolizma hızı yavaşlıyor. Çünkü neden? Az önce dedim ya, vücuda karbonhidrat verdiği zaman o metabolizma bir, hani vücuda bir şeyler verdiği zaman o bir çalışır. Bir böyle bir ateşe odun atmak gibi olur. Neden? Çünkü şöyle düşünün.
Şimdi şu anda hiçbir şey almıyorum vücuduma. Ve benim enerji metabolizmam öğleden sonra ikindiye doğru ne oluyor? Böyle bir yavaşlamaya başlıyor, daha enerji düşüyor. Neden? Çünkü ona bir şey vermedin. Vermediğin için metabolizma yavaşlar. Yani buradan ne anlıyoruz? Normal günümüzde de biz, yani normal hayatımızda da ara öğün yapmadan durmamamız gerekiyor. Mutlaka öğünlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Gün içerisinde az önce söylediğim gibi birazdan zaten size bunun grafiğini paylaşıyor olacağım. Kan şekeri düşüklük, kan şekerinde bir düşüklük oluyor. Bunu da en iyi nasıl anlıyorsunuz? İftar açtıktan sonra hafif böyle bir vücudunuza tutun. Böyle bir kan, hani böyle bir vücutta ısı değişiyor hemen. Böyle bir hani kan gidiyor vücudumuza derler ya. Neden? Çünkü hemen vücut yeterli derecede bütün hani alması gereken makro ve mikro gıdayı aldığı için hemen böyle insülin direncinde değişiklik olmaya başlıyor. Enerji seviyesinde düşük gerçekleşir ve fiziksel ve mental olarak stres gerçekleşir. Çünkü eğer vücudu sen 15-16 saat boyunca açlıkla terbiye etmeye çalışırken bu süre zarfı içerisinde sen vücut aç olunca strese girer. Vücut kıtlık psikolojisine girer ve dolayısıyla daha fazla gergin olur. İnsanların sinirli olmasının sebeplerinden birçoğu da bununla alakalıdır.